Saadet Partisi genişletilmiş İl Divan toplantısı yapıldı değerli izleyiciler. Toplantı Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve elli dördüncü dönem Çevre Bakanı Ziyaettin Tokar'ın katılımıyla gerçekleşti. Tokar, son dönemde Türkiye ve dünyada politik ve coğrafik olarak ciddi değişimlerin yaşandığına dikkatleri çekti.
Efendim, Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi İl Divan toplantısına teknik olarak kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Saadet Partisi Eskişehir İl Başkanlığı genişletilmiş İl Divan toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve eski Çevre Bakanı Ziyaettin Tokar da katıldı. Toplantıda konuşan Tokar, ülke gündemini değerlendirdi.
Sosyal hayatta sorun var, eğitimde sorun var, işsizlik var, işçilerde sorun var, emeklilerde sorun var, çocuklarda sorun var. En büyüğü ahlakta tahribat var. Bunların hepsini gözümüze baka baka yapıyorlar. Yanlış söyleseler de millet alkışlıyor, doğru söyleseler de millet alkışlıyor. Tabii bu sorunlar içerisinde ben konuşmalarımda e, herkesin bir an önce milli görüş iktidarlarını özlediğini, milli görüşe hasret kaldığını vurgularak başlamak istiyorum. Burada bu eksiklikler içerisinde günümüzün en büyük sorunu olarak Orta Doğu sorununu sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Erbakan hocamız diyordu ki Siyonizmi anlamadan problemlere bakmak, sorunlara bakmak imkansızdır. Siyonizmi çok iyi anlamak lazım.